Merhaba, ben klinik psikolog Yalçın Kireçci. Bu videoda sizlere hiperaktif olmanın avantajlarından bahsedeceğim. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tanısında geçen hiperaktiflik bu. Bunu bir hastalık olarak, sorun olarak alıp ilaçla tedavi etmeye çalışan maalesef insanlar var. Oysa ki hayat, doğa, tabiat ne dersek diyelim, hiçbir şeyi amaçsız, gayesiz oluşturmaz ve yaratmaz. O nedenle hiperaktifliğe farklı bir açıdan bakmanızı istiyorum şu anda. Hiper. Bu dilimize İngilizceden gelen bir kavram. Nerede kullanılıyoruz bu hiperi? Hipermarket. Bir hipermarket var, bir süpermarket var. Eskiden ne vardı? Bakkal vardı. Sonra marketler çıktı. Sonra süpermarket oldu. Sonra hipermarket oldu. Peki buradaki hipere bakarsak, hipermarketteki <laughs> hiper nedir? Hiç düşündünüz mü? Buradaki hiper karşılığı çeşitli demek, zengin demek, bol demek. Süpermarkette bin çeşit varsa hipermarkette kırk bin çeşit var. Bir defa önce bu kavramın anlamını, tanımını, içeriğini bir bakmamız lazım. Bu korkulacak bir şey değil. Sevinilecek bir şey olduğundan bahsediyorum. Avantaja bakıyorum. Eğer bende bir çeşitlilik, zenginlik, bolluk varsa ne güzel. Bunu bir yetenek olarak düşünün. Yetenek bol, zengin ve çeşitli. Aktif dediğimizde ne var burada? Bu aktifi de alalım. Bu da enerjik. Enerjik, aktif, etken, girişken, dışa dönük. O halde enerjik olmanın, çeşitli, zengin, dışa dönük olmanın neresi sorun? Demek ki böyle bir şeye ihtiyaç var. Yani bu aktifin, enerjikliğin tersine bakarsak nedir? Pasif, çekingen, edilgen, içe dönük, durgun, ne deriz? Ağır kanlı. Yerinden hareket etmiyor, kalkmıyor.
Çocuk böyle olunca bundan da şikayet olur. Çok ağır kanlı, çok yavaş. Ya herkesin doğuştan bir mizacı var. Mizaç denilen şey doğuştan gelen bir özelliktir. İnsanın doğuştan hiperaktif bir mizacı olabilir. Buna ne deriz? Allah vergisi deriz. Biz ne yapıyoruz? Bunu hastalık sorun diye alıp tedavi etmeye çalışıyoruz. Bir de ilaç veriyoruz. Yazıktır, günahtır yani. Sadece düşünmenizi istiyorum. Birlikte düşünüyoruz. O nedenle biz buradaki çeşitli zenginliği, aktiviteyi, enerjiyi kullanmamız gerekiyor. O halde annelere, babalara, insanlara düşen görev nedir? Biz bu enerjiyi hangi hedef için kullanacağız? Hedefsiz dikkat olmaz demiştik. Burada dikkat sorunları ile ilgili bunları çektiğimiz için hedefsiz dikkat olmaz. O zaman bu enerjinin, bu bolluğun bir hedefe ihtiyacı vardır. Çocuk oyunla gelişen bir varlıktır. Çocuk oyunları var, çocukluk çağı var, sokak oyunları var. E biz bunları yok edersek bu enerji nereye yönelecektir? Bu enerjinin kullanılması gerekir. Gelişime dönüşmesi gerekir. E bunu yapamıyorsak bu enerjiyle çocuk tabii kıpır kıpır huzursuz durduğu yerde duramıyor. Bu sadece sınıf faaliyetiyle, bir okuma aktivitesiyle çözülemez. Burada çocukları düzenli bir spora yönlendireceğiz. Neyi seviyorsa, neye ilgisi varsa çocuk koşacak, edecek, kasları gelişecek, koordinasyonu gelişecek, algısı gelişecek. Biz ne yapıyoruz sürekli? Oku, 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 oku. Ne okuyacak çocuk yani? Herkes okumak zorunda da değil üstelik. Doğada okumayan insanlara da ihtiyaç var. Biz istiyoruz okusun tamam, bilinçlensin tamam. Ama bunu bu şekilde düşünürsek olay değişmeye başlar. Hiperaktif insanların yapabileceği özel işler vardır. Bazı meslekler vardır ki o ancak hiperaktif bir insanın yapabileceği bir şeydir. Koşuşturmalı iştir, telaşeli iştir. Pazarlamacılık sürekli koşuşturur. Şantiyecilik, üreticilik, sporculuk, yani çeşitli kategorileri. Tarlada, bahçede, bağda çalışmak. Ama biz çocuğu eve hapsediyoruz. Önüne oyalansın diye telefon, tablet veriyoruz. Sonra diyoruz ki çocuk hiperaktif. Çünkü enerjisini harcayamıyor. Bugün gelişmiş ülke dediğimiz Finlandiya'da eğitim sistemini incelediğinizde bunu görüyorsunuz. Çocuklar enerjisini diledikleri gibi özgürce kullanabiliyorlar. Ortam sağlanıyor, fırsat veriliyor. Orada hiperaktivite yok. Herkesin gelişim mizacı farklıdır.
Yani hareket berekettir deriz. Bu çocuklar hareket edecek. Aktiflik aynı zamanda hareket anlamındadır. E, bu harekete bir hedef koymak zorundayız. Bu sadece ders değil. Biz hep ders, ders, ders çocukları bıktırmış durumdayız. O nedenle hiperaktifin olmanın avantajlarını kullanmayı öğrenmeliyiz. Bunu bir dert olarak, hastalık olarak, sorun olarak almak yerine bize bahşedilen bir lütuf olarak düşünürsek, bütün dikkatimiz farklı hedeflere yönelmeye başlar. Bu videoda kısaca bundan bahsedip bu şekilde bir bakış açısı ortaya koymaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.